Bir şey var. Bir şey var.
Bir şey var abi.
Dur, dur. Çıkar, çıkar abi. Çıkar.
Testi, testi abi.
Elinizle, elinizle, elinizle abi.
Küp abi, küp. Uzat abi.
Küp abi. Al al al. Aç abi aç. Bir şey şıngır diyor abi.
Şıngır diyor abi.
Beyler, onlar şimdi gerçek altın mı?
Bence gerçekler abi.
Kesinlikle gerçek abi. Eskiden sahte altın mı vardı oğlum?
Tabii ya. Abi baksanıza nasıl da güzel bakıyorlar. Kesin gerçek abi bunlar.
Kardeşim dokunma! Dokunma!
Niye abi?
Ya lanetliyse?
Hı? Lanetli mi?
Bir filmde görmüştüm abi. Herifler defineyi buluyorlar. Altına dokunan ölüyor. Dokunan ölüyor.
Beyler, siz dokunmayın. Ben bütün sorumluluğu üstüme alıp dokunuyorum abi.
Dayanamıyorum. Ben de dokunuyorum.
Ben de.
Ne yapalım? Ben de dokunayım bari. Dur abi.
Allah!
Zengin oldum abi. Beyler ya hayırlısıyla uzayalım şuradan abi, acele edin ya.
Hadi hadi hadi. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk abi çabuk al. Testiyi al testiyi al. Arif bırak kapatmayı abi. Hadi abi. Al abi. Hadi. Hadi beyler hadi beyler. Çabuk kapatma Arif kapatma. Hadi yürü.
Koş lan koş koş koş.
Hadi yürü yürü.
Beyler. Peki abi ne yapacağız bu kadar altınla biz ya?
Abi kuyumcuya gidelim. Altınların değerini öğrenelim hadi.
Abi bu saatte nereden bulacağız kuyumcu ya? Nöbetçi kuyumcu mu var abi?
Abi herif doğru söylüyor. Oğlum anca yarın gösterebiliriz.
Ee, yarına kadar nerede kalacak abi altınlar?
Vallahi benim için fark etmez abi.
Benim için de fark etmez abi. Niye fark etsin ki?
E tabii canım, benim için de fark etmez. Alt tarafı bir küp altın yani.
Ee, kimse talip olmadığına göre altınlar bu gece bende diyorsunuz ha?
Hop dedik. Sende niye kalıyor abi altınlar?
E siz fark etmez demediniz mi kardeşim? E tamamdır o zaman.
E fark etmez dedik diye hemen balıklama atlaman mı lazım? Biraz ağır olsana.
Evet.
Ya beyler bir dakika biraz gerçekçi olalım. Kimsenin evi bu altınları saklamak için müsait değil. En müsait ev kimin? Kopil'in.
Evet diyoruz. Allah Allah ya.
Doğru söylüyorlar abi. Şimdi hiçbirimizin evi müsait değil. Herkesin evi kalabalık. Kopil'in bir tek babaannesi var. Yani altınları saklamak için en uygun ev Kopil'in evi.
E iyi öyle olsun bakalım. Hem zaten birbirimize güveniyoruz değil mi?
Beyler benim size güvenim sonsuz.
Tabii canım, ben bütün kardeşlerime güveniyorum be.
Aynen aynen.
Ha şunu bileydin ya. Ha şunu bileydin abi.
Beyler.
Altın, altın lan bu. Yarısı yavrusu geliyor nazlı nazlı. Öyle bir yer sevdim ki yeni köylü burgazlı. Anısı da yesin.
Arkanda arkanda. Elinde bıçak var. Çekil oradan. Çekil. Ay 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 öldürdü adamı. Heh. Öldürdün, rahatladın mı şimdi? Rahatladın mı?
Babaanne! Babaannişko! Babaanne!
Allah bismillah. Allah bismillah. Ay ödümü kopardın evladım. Ay git şuradan dil altımı getir. Ay çok korktum.
Getiririm hayatımın nuru. Getiririm.
Ah. Ah.
Aa, ay aferin evladım, bana hediye mi getirdin? Ah Ali canım evladım benim.
Yok babaanne yok. Bu benim benim.
Ay Ali tabii benim, bana getirdin ya. Sağ ol evlatçım.
Ya babaanne bak bir saniye baba.
Öp bakayım babaannenin elini evlatçım. Aferin sağ ol Ali'ciğim.
Öptüm ama saygıdan öptüm. Bu benim. Hediye değil babaanne, benim.
Sağ ol evlatçım, benim tabii, benim biliyorum.
Olmaz.
Benim bu.
Bu senin babaanne, senin.
Ay nereden senin oluyor canım? Benim bu. Allah Allah. Hem bana hediye getiriyorsun hem elimden alıyorsun. Olur mu? Ayıp.
Allah'ım. Allah'ım çattık ya.
Ay, ay canım ya. Ay ay bak bak görüyor musun bak.
Bak bak bak.
Bak gördün mü?
Gencecik çocuk. Fidan gibi delikanlı gitti.
Öldürdüler onu ya.
Yavrum, yavrum.
Öldü öldü.
Ah, ah.
Ay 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 canım kızım.
Hepimizin gideceği yer orası. Hepimiz.
Hepimizin gideceği yer orası tabii.
Ah. Eyvah, eyvah.
Ay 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 canım.
Eyvah.
Ay o kızcağız ne yapar?